Ne oynayacağız bugün? Saklambaç. Orada canları.
Onu bile ben yaparım.
Menemen mi? Canım menemen çekti ya.
Ben sana dedim bu kadar çanta doldurma.
1
2 1
2 3 4 5.
Dedim oyuncakları dinlemedin beni. Aa, evet, kızıyorum ama sana. Bir daha çanta taşımayacaksın, tamam mı?
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Ebe.
Sen alıyorsun çantayı, ben taşıyorum.
Elif, Damla gördüm, sobe.
Sobe.
<laughs> Oynuyor musunuz Fatih, Mehmet, ne oynamak istiyorsunuz?
Çevireceğiz.
Oyun oynamayacak mısınız?
Hayır.
Bir dakika, devam edeceğiz yine. Nasıl, iyi oynuyor musunuz? Tamam. Hadi devam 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 hadi. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Ortada. Ortaya geçeceğim mi?
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Mina oyun oynayacak mı? Bak. Maşa oyun oynayacak mı? Sana sonra poşetten sürprizler aldım, onu gösterdim, tamam mı? Bekle, tamam mı? Damla gördüm. Sobe. Damla beni söyledi.
Elif sobe.
Elif gördüm.
Ya of Elif ya.
Sobe.
Ben söyledim.
Bir dakika, Mine'ye de bir şeyler vereyim. Devam ediyoruz mu?
Bu sefer de körebe.
Körebe oynayalım hadi.
Sen evet.
Aliye, körebe oynayacak mısınız? Körebe. Hadi.
Sen evet. Hadi ya. Hadi hadi oynuyorum. Deme gel.
Evet. <laughs> Tamam, ben tekrar ebeyim hadi.
Sesime gel. Sesime gel. Koş Arda koş. Sesime gel. Sesime gel. Koş anne.
Nasıl koşayım Aliye, önümü görmüyorum.
<laughs> Eveledim. <laughs> Mina gel yanıma. Damla ebe. Efendim gel. Gel sen. Damla ebesin. Hadi Damla gözünü kapat. Ben ebeyim.
Ebe oldum bilmiyordum.
Ben ebeyim hadi.
Ama baktım oradan.
Hayır ben ebeyim. Süper çocuklar milkshake içer.
Ya Arda abi sesime.
<laughs> Bakma. Sesime gel. Sana sonra poşetten bir şeyler vereceğim Mina, tamam mı?
Bana da ver şimdi.
Vereceğim. Şu ebelesin bizi, tamam mı?
Abi.
Gel. Oynayan mı körebe?
Ne oynuyoruz?
Bak piknik yaptık bugün şu poşette. Dün yapamadık ya. Hı hı. Elif sesime gel.
Allah.
Yerden yüksek mi oynayalım? Yerden yüksek oynayalım mı?
Abi ne yaptı be?
Yerden yüksek oynar mısın?
Oynarım Arda abi. Özellikle Ali ebesi tabii ki de oynarım. Kim ebe?
Ali ebe.
Arda
Oynuyor musunuz yerden yüksek?
Yok hayır.
Sonra sana yiyecek bir şeyler vereyim, tamam mı? Dün piknik yapamadık ya, paramız yetmedi.
Arda abi.
Ben. Oynuyor musun sen? Evet.
Ya Allah bana helikopter.
Oh, ebe. Evet.
Yapışkan süper kız.
Oh.
Evet değilim.
Değil misin?
Arda parmak ucu var mı?
Olmasın bence. Bak o arabanın rengi çok güzel ya.
Hangi araba?
Mina'nın elindeki var ya. O arabadan bende yok. İnmiyor ki kimse.
Ay.
Hadi.
Evet değilim.
Mina oynamıyor musun?
Adam çok şok adam. Ay yukarıdayım. Evet.
Sen aşağıda dur bana.
Hayır.
Yavaş yavaş.
Evet sen.
Ya eşofmanım düşüyor. Ebe. Çayana ebeledi. Süper çocuklar mı şekli. <laughs> Beni ebeleyemezsin Çayan. Çayan ebe. Söyle Damla. Piknik yaptım. Poşeti gördünüz. Benim şu an.
Bay bay çay.
Ebe.
Ben de ne bekliyorum?
Beyaz beyaz şeyler uçuyor.
Aa Murat oynayacağım mı?
Oyun
Tamam oyun durdu.
Ev şey yok.
Dizini çarptı Ali. Ali için oyun durdu.
Arda parmak ucu olsun. Arda parmak ucu olsun.
Alsın. Ebe. Yerden çekemesin.
Arda bence ebe oynayalım.
Hayır ebesin.
Bedava. Arda ebelemece oynayalım.
Tamam ebelemece oynarız. 2-3 dakikada oynayalım tamam mı? Tam normal ebelemece. Ben... Ebe.
Ebe. Değdim.
Hayır.
Ebe. Ebeledim.
Arda abi görüşürüz.
Nereye?
Gidiyoruz.
Yiyecek bir şey istiyor musunuz? Görüşürüz. Yanınıza geliyorum. Ebe. Sağ. Ebelemeden sonra sana bir şeyler vereyim, tamam mı? Oyun bitsin. Vereceğim ben sana.
Anneme mi?
Sana da vereyim, annene de, tamam mı? Bekle. Azıcık daha koşun. Şey. Bekle. Kime be?
Kaydıraktan kayan. Hayır. Söylemesin. Söylemesin. Değdim. Değdim. Gel. Gel. Değdi. Evet. Değmedi. Ayağına değdi.
Ayak sayılmıyor ama. Ayak sayılmasın bence. Gel bile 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 bile. Gel. Geliyormuş ya.
Arda.
Mine tek yaptım sana.
Ha ben bir şeyler aldım çocuk.
Yemeyeceksin mi?
Yerim birazdan.
Gel bir tane.
Biz oyun oynuyoruz şu an 5 dakika sonra. Mina orada birazdan yesem olur mu? Oraya koy.
Birazdan.
Poşeti koy.
Sen ye. Sen
Şu an koşmam lazım tam. Formu yakalamadım.
Arda abi ver ben çekeceğim. Merhaba arkadaşlar.
Ha belemece oynuyor musunuz?
Ben oynamıyorum.
Ben aldım inşallah.
Arkadaşlar merhaba diyer misin?
Veririm almam.
<laughs> Ya istemiyorum.
Yine be. Emine be hala.
<laughs>
Oynuyor mu hala?
Şu an uzaktan bile gözünü görüyorlar.
Fatih oynuyor mu?
Arda abi.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, size...
Ben aslında belemezdim ya.
Hadi merhaba.
Basket.
<laughs> Çekeceğim onu. Seni çekeceğim. Üçünüzü çekeceğim. Bıyık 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 bıyık. <laughs> Şurada bir şeyimiz var. Tanımıyorum.
Şimdi belemezdim.
<laughs> Dur arkadaşlar, özür dilerim.
Evet. Küfür etmeden.
Arda burada götlere yer yok diyorlar.
Evet.
Ya gerizekalı gökler bu çocuğu.
Efsane elektrik var kaydırak. Bunlar gel evele beni.
Kaçın siz.
Kaçın kaçın.
Kaçın. Sevmedim. Atı
Arda abi ben de oynuyordum. Ben de oynuyorum.
Hayır geliyor.
Arda abi ben de oynuyordum.
Küfür edenle oynamayın lütfen. Lütfen.
Kaç kaç kaç.
Hadi.
Ebeyim ben.
Ya küfür etmeden.